İstemiyorsun değil mi? Hı? İstemiyorsun. Sen şimdi diyeceksin ki daha çok erken pilot. Evlilik ciddi bir müessese pilot. Acele etmeyelim, bekleyelim diyeceksin. Ulan millet metrobüs kuyruğunda bu kadar çok beklemiyor be. Biz neyi bekliyoruz? Ya daha ne yapayım ben ya? Allah'ını seviyorsan ben daha ne yapayım? He? Senin için silahı bıraktım. Beş para etmeyen adamlara eyvallah çektim. Ben daha ne yapayım? Söyle o zaman. Ne yapacağımı, ne düşüneceğimi, nasıl yaşayacağımı söyle. Çünkü ben yolumu kaybettim. Ben yolumu bulamıyorum Duygum. Ben artık hiçbir şey bilmiyorum. Bir tek seni biliyorum.
Pilot.
Ha tamam. Yanlış anlama. Pişman değilim. Hepsini bile isteye yaptım. Gene olsa gene yaparım. O başka. Ama ben anladım. Vallahi anladım. Bizim yollarımızın artık kesişmeyeceğini anladım.
Evet.
Tamam o zaman. Madem istemiyorsun, o zaman birbirimizin zamanını daha fazla çalmayalım.
Evet.
Ne yani ben gideyim mi?
Evet.
Şimdi sen de mi gideceksin?
Evet.
Ona evet, buna evet. Bir bana evet değil. Bir de halimi görmüyormuş gibi karşıma geçmiş gülüyorsun Duygu.
Evet.
Neye evet ya Duygu, neye evet? Bu sefer Allah aşkına bu sefer neye evet ya?
Sana evet şapşal. Sana evet. Seni seviyorum pilot. Bunu görmüyor musun?
Nasıl yani şimdi sen...
İlk sorduğun soruya evet. Evlenme teklifine evet.
Allah! Allah be! Allah be! Allah be!